Ben katillerle aynı masaya oturmam. Özellikle senin gibi bir şerefsizle asla.
Hey everyone! We hope you're loving Arafta. Can't wait to watch more episodes? Become a member today to get early access to more episodes before anyone else in your preferred subtitles. Just click the join button below any video to learn more and watch more episodes. So what are you waiting for?
Ha, para vermem. Ama bulurum diyorsan çok beklersin. Hayatta bulamazsın.
O kadar emin olma. Aklın varsa kendi ellerine teslim edersin. Yoksa seninle birlikte onlar da mezara gider. Karar senin.
Yapamazsın. Çünkü sen katil değilsin. Eğer olsaydın Haydar şu an toprağın altında olurdu. Senin içinde öldürme dürtüsü yok.
Senin ya da Haydar'ın kanıyla elimi kirletecek değilim. Ama seni peşindeki adamlara verebilirim. Konak çıkışı, bana tuzak kurduğunu haber verdiğin adamlar var ya. İşte seni onlara teslim ederim. Şimdi anladın değil mi? Parasız kalma nedenim benim.
Burada bulunma sebebin benim. Tıpkı abin gibi. Her şeyin sebebi benim. Sonun her türlü ölüm zaten. İyi düşün.
Geç kaldın, neredeydin?
Ne o? Normal bir eş gibi hesap mı soruyorsun? Fazla kaptırdın kendini galiba. Haberin olsun. Bizimkisi gerçek evlilik değil.
Sadece merak ettiğim için sordum. Ayrıca burada seni beklediğimi sanma. Amcama ulaşamıyorum. Telefonu kapalı. Telaşla evden çıktı. Onun için bekliyordum. Başına bir şey gelmiş olabilir. Telefonuna ulaşamıyorum uzun süredir.
Bana ne ondan? Hem amcanla ilgili ne biliyorsun sen? Ne iş yapar, nerede yaşar?
Yani öyle düzenli bir işi yok. Bir yerde uzun sürede kalmaz.
Ne iş yaptığını bilmiyorsun. Nerede yaşadığını bilmiyorsun. Ama telefona cevap vermedi diye endişeleniyorsun. Ya çok safsın ya da saf taklidini iyi oynuyorsun.
Kimsenin hayatını deşmiyorum. O yüzden. En son seninle konuşacağını söyleyerek çıktı.
Nereye kayboldun amca?
İyi geceler.
İyi geceler.
Işığı kapatır mısın?
Çalışıyorum. Yetti ama zorbalıkların.
İnatlaşma benimle.
Ateşin yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.